Dizimi büyükten küçüğe doğru sıralamam lazım gençler. Onun için ilk başta yani şu sıfırıncı indiste en büyük sayı olacak. İşte birinci indiste yani ikinci sayıda ikinci en büyük, üçüncü en büyük, dördüncü en büyük diye sıralanacak böyle bu şekilde. Onun için bir for döngüsü açıyorum en dışa. Bu sıfırdan başlayacak. Evet, çünkü ilk başta sıfırıncı indisi en büyüğü koymam lazım. Tabi yer değiştirme işlemi yapacağım. Yer değiştirme işlemi yapacağım için geçici diye bir değişken açtım. Geçen hafta anlatmıştım zaten küçükten büyüğe de. Daha sonra sayılar nokta length eksi bir diyorum. Neden eksi bir diyorum? Şundan dolayı eksi bir diyorum. Sıfırı, biri, ikiyi koyacağım. Zaten bunu koymama gerek yok. dördü koymama gerek yok. Çünkü zaten bunları sıraladıktan sonra en büyüğü buraya yazdım. İkinci en büyüğü buraya yazdım. Üçüncü en büyüğü buraya yazdım. Öbürü de zaten dördüncü en büyüktür ee, konumuna geliyor. Ondan dolayı sadece şuraya kadar yapacağım. O yüzden sayılar nokta length eksi bir dedim. Daha sonra şöyle F dokuza basayım. Önemli değil. on iki isterse başta olsun. Hiç fark etmez. Burada yirmi altı olsun. Hiç önemli değil yani. Problem değil. Zaten biz hepsine teker teker bakacağız. Ona göre işlem yapacağız. Daha sonra yani bu sayıların nerede olduğunun da bir önemi yok. Daha sonra geliyorum bir for daha yazıyorum. Neden bir for daha yazıyorum? Çünkü sıfıra ben en büyüğü koyacağım ya. Bu sıfırıncı indistekini diğerlerinin hepsiyle karşılaştıracağım. Yani on ikiyi diğerlerinin hepsiyle karşılaştıracağım. Eğer ki on ikiden daha büyük bir sayı varsa sıfıra onu yerleştireceğim. Ondan dolayı buraya j diyorum çünkü i'yi burada kullanmıştım ben. Bu da e, sıfırdan başlamayacaktı. İ artı birden başlayacak. Daha sonra j küçük olana kadar sayılar nokta length'te. Neden sayılar nokta length? Çünkü ben buradaki e, elemana kadar hepsine bakacağım. E, son elemana kadar hepsine bakacağım. Yukarıda e, bir önceki elemana kadar bakıyordum. O yüzden eksi bir koymuştum. Burada son elemana kadar bakacağım için sayılar nokta length diyorum. İ artı birden başlamamın nedeni sıfırda sıfıra bakarken yani en büyük sayıyı bulurken buradaki ikinci sayıdan başlayarak karşılaştırmaya devam edeceğim. İkinci sayıdan bakarak karşılaştırmaya devam edeceğim için bunun bir sonraki sayısını baz almam lazım. İkinci sayıya geldiğim zaman da şuradaki sayıdan başlamam lazım bakmaya. Yani zaten birinciyi koymuş oluyoruz. İkinciye bakmak için şuradaki diğerleriyle kıyaslamam lazım. Ondan dolayı i artı birden başladım. Daha sonra diyorum ki geçicinin içerisine, pardon, if koymam lazım bundan sonra. Karşılaştırmam lazım bu iki değeri. Neyi? Sayılar j büyükse sayılar i'den, eğer ki öyle bir durum söz konusuysa diyorum ki geçicinin içerisine sayılar i'yi koy. Daha sonra bu sayılar i'ye Sayılar J'yi koy. Daha sonra da diyorum ki sayılar J'nin içerisine de geçiciyi koy. Burada yaptığımız işlem tamamen e, yer değiştirme işlemi arkadaşlar. Nasıl elinizde bir e, su bardağı kahve var mesela, bir su bardağı e, diyelim ki su var. Bunları karıştırmadan yer değiştirmeniz lazım. Kahve bardağının içine suyu, su bardağının içine kahveyi koymanız lazım. Bunun için ekstra boş bir su bardağına ihtiyacınız var. Burada da bizim geçici diye bir değişkene ihtiyacımız var. İlk başta onun içerisine koyuyoruz bir tanesini, kahveyi veya suyu. Ondan sonra boşalan yere e, diğer e, içeceği koyuyoruz. Daha sonra tekrar öbürünün içerisine burada boş olarak tanımladığımız e, değişkenin değerini atıyoruz. Burada yaptığımız işlemlerden sonra for each kullanarak diziler için oluşturulmuş bir döngüydü. Variable, variables'ın e, kısaltılmışı var olarak geçiyor burada. Yani değişkenler variables var da kısaltılmış hali. Sayı diyorum. In collection sayılar diyorum. Yani e, sırasıyla sayılar değişkeninin içerisindeki, bu değişkenin içerisindeki e, sayıları sırasıyla sıfırdan başlayarak, sıfırıncı indisten başlayarak sonuncu indise kadar hepsini sırasıyla sayı değişkeninin içerisine alacak ve işleme tabi tutacak. Ben ekrana yazdırmak istiyorum. Console writeline sayı dedim ve ekrana yazdırdım. En altında da bu işlemi readline diyerek de durduruyorum arkadaşlar. Bu şekilde kodlarımı yazmış oldum. Burada gördüğünüz gibi sadece aslında buraya büyüktür işareti koydum arkadaşlar. Farklı olarak bir şey yapmadım. Yani küçüktür de yaptığımın farkının farklı olarak sadece büyüktür işareti koydum. Yapacağınız işlem buydu yani temel olarak. Gördüğünüz gibi yirmi altı, on iki, üç, birde sıraladı. Büyükten küçüğe doğru sayılarımı sıra, sıralıyor. Burada bir sıkıntı yok. Zaten küçükten büyüğeyi anlatmıştım. Burada da sadece bir e, karakteri değiştirmeniz yeterli. F dokuza basayım tekrar. Şimdi burada şuradaki geçici değişkenle sayılar değişkenim dursun. Ne yapmak istiyordum arkadaşlar ben? Ben dizimi bir eleman sağa kaydırmak istiyordum. Yani şurada dizim var diyelim benim. Dizimin görüntüsünü sırasıyla yirmi altı, on iki, üç, bir olmasını istiyordum. Sağ tarafa kaymasını istiyordum. Bunun için ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle bir yol izleyeceğim ben bunun için. Geliyorum. Bir tane buraya for döngüsü açıyorum. For döngüsü açtım. Int i sıfırdan başlasın. Sayılar nokta length'e kadar e, devam etsin. Daha sonra ne yapacağım? Sıfırdan başlıyor. Sayılar length'e kadar devam ediyor. Tamamdır. Diyorum ki e, geçicinin içerisine ben sayılar i'yi koyuyorum. Daha sonra geçicinin içerisine koydum. Sayılar i'nin yerine de en baştaki elemanı, her zaman en başta olan elemanı almam lazım. Sayılar nokta length eksi bir. Bu eksi birin anlamı şu arkadaşlar. Şöyle geleyim. bir, iki, üç, dört elemanlı bir dizimiz var diyelim. Dizimiz var diyelim. O dört elemanlı dizi içerisinde son elemanı benim ulaşmam lazım. sıfır, bir, iki, üç diye devam ediyor. Tamam mı? O yüzden e, burada e, sayılar nokta length fonksiyonu dördü aldığı için ben son elemana ulaşmak istiyorsam bir eksiğini almam lazım. üçü almam lazım. Çünkü indis sıfırdan başlıyor. Bu sayılar nokta length dördü döndürüyor bana. üç yapabilmek için eksi bir koydum. Buradaki eksi birin anlamı o. Ondan dolayı eksi bir yaptım onu. Daha sonra sayılar parantez içinde köşeli sayılar nokta length eksi bire de geçiciyi yerleştirdim. Daha sonra bunu yazdığım zaman dizinin bir eleman kaydını göreceksiniz. Şöyle bir daha bir bakayım kaydımı. Ne olması lazım? yirmi altı, on iki, üç, bir. yirmi altı, on iki, üç, bir. Şimdi nasıl oldu? Tabi burada anlayamadınız neden sırf son elemanı değiştirdik, neden böyle bir şey yaptık diye anlayamamış olabilirsiniz. Ben sırasıyla yapıyorum bakın. Dizi yukarıda duruyor. Ben başka bir dizi daha açayım. iki diye. Aynısından. Dizi sadece yukarıda dursun diye yapıyorum bunu. Size burada programı çalıştırdığımız zaman nasıl çalıştığını göstereceğim. Şimdi sıfırdan başladı program. Diziler sıfırdan. Burada başlıyor. Sayılar length'e kadar, uzunluğu kadar devam edecek. Tamam. Sürekli olarak devam ettir, edecek. Sondakiyle i'yi değiştirecek. Şimdi i ilk başta sıfır. sıfır ile sondakinin yerini değiştiriyor. yirmi altıyı buraya aldı. on ikiyi buraya yazdı. Tamam, sıkıntı yok. Daha sonra i'yi bir arttırdı. Ne oldu? bir oldu. Buraya geldi. Sonra ne yaptı? üç ile on ikiyi yer değiştirecek. Buraya on iki yazdı. Buraya üç yazdı. Tamam. Sonra bu sayılar tekrar e, arttı. Ve ne oldu? E, iki oldu. iki de buraya denk geliyor. bir ile üçü yer değiştirecek. üçü buraya yazdı. biri buraya yazdı ve programı e, bitirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hatta bunu eksi bir yapsaydık da program çalışacaktı herhalde. yirmi altı, on iki, üç, aynen. Programı ekstra bir fazladan çalıştırmışız biz orada. Yani birli bunu kendi arasında tekrar yer değiştirmeye uğraşmışız. Mantıksal, yani kodda bir sıkıntı çıkarmadan mantıksal olarak hatalı. Ondan dolayı eksi bir koydum tekrar buraya. Sıkıntı yok. Bu şekilde sondaki elemanla sürekli olarak elemanları yer değiştirirsek, yani ilk başta bununla bunu, sonra buraya geliyorum bununla bunu, sonra bununla bunu yer değiştirirsem arkadaşlar gördüğünüz gibi diziyi bir eleman sağa kaydırmış. Ben yapayım.
Şimdi şunu da bir yorum satır haline getirelim. Şimdi şu kodu alıyorum, kopyalıyorum. Şimdi benim istediğim şey burada temin yaptığımın tam tersini yapmak. O zaman ben nereden başlayacağım? Tam tersi durumdan başlayacağım. Baştan başlıyordum. Bu sefer sondan başlıyorum. Tamamen tersine çeviriyorum burayı. Sıfıra kadar azalsın diyorum. Ve buradaki e, i değerini değiştirmiyorum. Buradaki değeri de sondakini alıyordum. Bu sefer de baştakini alıyorum. Sıfır alıyorum. Geliyorum. Sıfır alıyorum. Şimdi tamam, bunları yazdım. Benim yazdırmak istediğim üç, bir, yirmi altı, on iki. Bakalım yazacak mı? üç, bir, yirmi altı, on iki. Gördüğünüz gibi yazdı. Nasıl yaptık? Anlatıyorum. Şimdi biz e, i değerini, başlangıç değerini sayılan length eksi birden başlattık. Yani son elemandan başlattık. Sıfıra kadar azalsın dedik. Şimdi tekrar şu hale getireyim buraya. Şimdi en sondan başladık. Ve sıfırıncı elemanla sürekli olarak değiştiriyoruz. yirmi altı ile on ikiyi yer değiştiriyorum. yirmi altı, on iki yazdım. Daha sonra buraya geliyorum. Azalarak devam ediyor ya, son elemandan başladım. bir ile yirmi altıyı yer değiştiriyorum. yirmi altı, bir yazdım. Daha sonra ne yapıyorum? Buraya geliyorum ve üç ile biri yer değiştiriyorum. Ne yapmış oldum? Elemanları bir eleman sola kaydırmış oldum. üç, bir, yirmi altı, on iki bu şekilde sola kaydırarak devam etmiş oldum. Diğerinden farklı olarak ne yaptım? Bu sefer sondan başladım ve sürekli olarak ilk baştaki elemanı değiştirerek devam ettim. Yani yaptığınız işlemi tersine çevirirseniz tersten sağa doğru kaydırmış olmazsınız da sola doğru kaydırmış olursunuz. Burada yazdıklarımın aslında tam tersini çevirip yaptım. Aynı buradaki örnekte olduğu gibi küçüktür yerine büyüktür yazıyorsunuz. Olayı tersine çeviriyorsunuz ve yapmış oluyorsunuz. Tamamen mantığı tersine çevirdikten sonra zaten burada bununla ilgili bir sıkıntı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Tamamdır. Bir durum daha göstereceğim size. Şimdi biz hep böyle dizileri açtık şurada yukarıdaki gibi. Burada gördüğünüz gibi işte sayılar vesaire de integer bir dizi tanımlayabiliyoruz. Bir de şöyle bir e, dizi tanımlama şekli var. Onu göstereyim. Biz bunlara İki boyutlu diziler diyoruz arkadaşlar. Ya da integer olarak tanımlamayayım. Daha anlamlı olsun. String olarak tanımlayayım. Daha mantıklı bir görüntü elde edelim. Değişken olarak tanımladım. Buraya diyorum ki isimler. Daha sonra eşittir diyorum. Süslü parantez açtıktan sonra biz değerlerimizi yazmaya başladık normalde isimlerde. Daha sonra ben bunun içerisine de süslüler açıp kapıyorum arkadaşlar bu şekilde. Virgül koyuyorum. Süslüler açıp kapıyorum. Bu ne oluyor arkadaşlar? Bu süslüler de kendi içlerinde iki tane değer alabiliyorlar arkadaşlar. Şu şekilde. Serhat dedim mesela. Virgül koydum. Tanuş dedim. İşte şuraya da Sinan Topcan dedim. Bu şekilde değerleri de ayırabiliyoruz. Biz bunlara iki boyutlu diziler diyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi birer eleman bulundurmuyorlar da sıfırıncı indisi şurada gördüğünüz virgüle kadar olan kısım içerisinde iki tane değer barındırabiliyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hatta bunu üç boyutlu olarak da yapabiliyoruz. Bunun içine bir daha giriyoruz. Bunun içerisini de parçalayabiliyoruz. üç boyutlu bir dizi haline getirebiliyoruz. Buraya istediğiniz kadar değer koyabilirsiniz. Virgül koyup buraya değerler yazabilirsiniz. Ya da bunu yazamıyor muyduk ya? Bunu da mı yazmamı istiyor? Aynen. Onun da o şekilde olmasını istiyor. Virgül koyarak değerleri arttırabiliyorsunuz. Burada ilk baştaki birinci boyut, bizim dizimizin birinci boyutu kişileri belirtiyor. Şurada gördüğünüz boyutlar birinci boyutlar. Şu dıştaki kısım süslüler birinci boyut. İçeriye girdiğimiz zaman ikinci boyut açılıyor arkadaşlar. O da kendi içerisinde ad ve soyad olarak değerleri barındırıyor. İki boyutlu dizi açabiliyorsunuz. Yani bir kişinin adını soyadını alacaksınız. Bunları bir bütün olarak almak istemiyorsunuz. Parçalamak istiyorsunuz. Böyle durumlarda mesela on kişinin adını vesaire alacaksınız. Gidip işte ad, adlar, soyadlar diye iki tane dizi açmanıza gerek yok. İki boyutlu bir dizi tanımlayıp bu şekilde de yazdırabilirsiniz. Bu şekilde diziler tanımlayabilirsiniz. Şuraya koyduğumuz virgül dizimizi bir boyut atla-, atlatıyor. Burada gördüğünüz diziler tamamen bir boyutlu dizi. Görüyorsunuz. Şu alttaki ise bir virgül koyduğum için iki boyutlu bir dizi haline dönüşmüş oldu. Bir virgül daha koyarsam üç boyutlu bir dizi haline dönüşür. Bir virgül daha koyarsam dört boyutlu bir dizi haline dönüşür. Ama üç ve dört boyutlu bir dizi pek gördüğüm bir şey değil benim, rastladığım bir şey değil. Zannetmiyorum öyle kullanıldığını. Yani kullanılırsa iki boyutlu diziler bu şekilde kullanılıyor. Bunlar da nasıl mesela ekrana yazdırılıyor onu da göstereyim.
Console write line dediniz. Mesela geleceksiniz. Tanuş'u ekrana yazdıracaksınız. Bu şekilde parçalayabiliyorsunuz. Onun için isimler açtıktan sonra burası normalde biz sadece sıfır, bir, iki diye bir tane değer girerdik. Bir tane değer almıyor arkadaşlar. Şu kısım, şu süslüler kendi aralarında ayrılıyor. Şimdi ben en baştaki süslünün içerisine gireceğim için ne yazıyorum? sıfır yazıyorum. sıfır virgül. Daha sonra Tanuş yazdıracağım. Bunlar da kendi aralarında par- parçalanıyor. Serhat sıfır, Tanuş bir oluyor. sıfır virgül bir şeklinde yazdırdım. Bu şekilde yazılıyordu herhalde. Yoksa bir tane daha mı açıyorduk? Bir deneyeyim. Tanuş'u bu şekilde ekrana yazdırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir öbür türlü de kullanabiliyor muyduk? Bir deneyeyim. Sanki bir kullanımı daha vardı. Şöyle. Bu şekilde kullanıyor muyduk? Yok, kullanmıyormuşuz bu şekilde bir kullanımı. Yok, yanlış hatırlıyorum o zaman. Ya da başka bir yerden hatırlıyorum. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sıfırıncısı burası oluyor. Bu da kendi içinde parçalanıyor. Birincisi de gördüğünüz gibi Tanuş ifadesi oluyor. Sinan'ı yazdırmak istiyorsam bunun için de geliyorum. Şunu kopyalayayım. Geliyorum. Sinan'ı yazdırmak için şuradaki sıfırıncısı, şuradaki de birincisi arkadaşlar. Buraya aldım. Geliyorum. bir diyorum. Daha sonra Sinan'ı yazdırmak istiyorum. Kendi içinde ayrılıyor. Sinan sıfırda bir virgül sıfır diyorum. Bu şekilde de Sinan'ı gördüğünüz gibi ekrana yazdırabiliyorum. Bu şekilde iki boyutlu diziler oluşturabilirsiniz. İki boyutlu diziler de oluşturabilirsiniz. Yani illa tek boyutlu bir dizi oluşturmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde iki boyutlu dizilerde oluşturabiliyorum. Şöyle açayım. Temel olarak bir boyutlu diziler tanımladık. Yani işte sıfır, bir, iki, üç diye devam ediyor. İşte sıfırıncı indiste on iki var, birinci indiste üç var. Yani bu indis değerleri, sıfırıncı indis mesela sadece bir tane değer alabiliyor. O da bir sayı. Ben gelip buraya iki tane sayı tanımlayamıyorum sıfırıncı indisi. Öyle bir şey yapamıyorum. Çünkü tek boyutlu bir dizi var elimde. İki boyutlu dizi açmak istiyorsam string veya integer türünü belirttikten sonra köşeli parantez içine virgül koyuyorum. Kaç boyut katacaksam. Ben ikinci bir boyut katacağım için sadece bir tane virgül koydum. İki boyutlu olarak. Daha sonra dizimin ismini yazdım. Eşittir diyorum. Süslerim koyuyorum. Bu süslüler zaten klasik olarak dizimizin elemanlarını içerisinde barındıran süslüler. Daha sonra içerisinde bir daha burada süslüler var. Bu da ikinci boyutu oluyor. Dizinin ikinci boyutuna geçmiş oluyoruz. Burada da kendi arasında aslında dizi içinde bir dizi tanımlamış oluyoruz arkadaşlar. Yani bu dışarıdaki süslüler bir dizi.
Onun içerisinde de bunlar da kendi aralarında birer dizi arkadaşlar. Yani birinci boyuttaki dizi kendi içerisinde bir dizi barındırıyor burada. Sıfırıncı indiste mesela bir dizi var. Burada Serhat Tanuş bilgilerini barındıran bir dizi var. Aynı şekilde birinci indisinde de bu isimler dizisinin birinci indisinde de farklı bir dizi var. Sinan Hopçan bilgilerini barındıran bir dizi var. Buradaki dizilerde dediğim gibi kendi arasında sıfır ve bir olarak değerleri virgül koyduktan sonra, devam ettirdikten sonra kendi arasında değerleri alıyor. Şimdi ben diyorum ki Tanuş'u yazdırmak istiyorum. İsimler dedim. Daha sonra kaçıncı dizi diziye geleceksem sıfır, bir diye burada iki tane zaten değerim var. İndis değerim var. E, Tanuş'u yazdırmak için sıfırıncı indise gelmem lazım ilk başta. sıfırıncı indise geldim. sıfırıncı indis benim şurada seçtiğim kısım. sıfırıncı indis burası. Daha sonra Tanuş'u yazdırmak istiyorsam bu da kendi arasında sıfır, bir diye ayrılıyor. sıfırıncı indisin birinci indisini yazdırmak istiyorum. sıfırıncı indis burasıydı. Birinci indisi de sıfır, bir. Tanuş'u ekrana bu şekilde yazdırmış oldum. Burada Sinan'ı yazdırmak için de e, bu sıfırıncı indis, bu da birinci indis. Benim ilk başta birinci indise gelmem lazım. Birinci indise geldim. Daha sonra diyorum ki bu da kendi arasında sıfır, bir diye ayrılıyor. Sinan da sıfırıncı indiste olduğu için birinci e, indisin sıfırıncı indisini yazdırmak istiyorum. Geldim. Burayı da Sinan olarak ekrana yazdırdım. Bu şekilde parçalıyoruz arkadaşlar. Dizi içinde aslında bir dizi var burada. Ve biz o diziler üzerinden işlem yapıyoruz.